Mr.MEK kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizler için yeni bir dikkat testi hazırladım. Test şu şekilde arkadaşlar. Size belirli sorular vereceğim ve bu sorulardaki farklı olanları 10 saniye içinde bulacaksınız. Daha sonra kaç tane doğru bildiyseniz videonun sonunda dikkatinizi ölçeceksiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız sorular geliyor.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make
Arkadaşlar toplam 10 soru gördünüz. 10 soruda kaç tanesini bildiyseniz buna göre ne kadar dikkatli olduğunuzu öğrenmenin vakti geldi. Kaç tane bildiğinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. İşte dereceler.
Can make me move, can make me move. You can make me move.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekrandaki videolara da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.